Herkese merhabalar, ben 6A sınıfından Şebnem. Bugün Aysun öğretmenimizin YouTube kanalından vermiş olduğu müzik aletleri projesini yaptım. Sizlerle de paylaşacağım. İlk öncelikle pipetlerden oluşan bir mızıka yaptım. Hemen mızıkanın sesini inceleyelim. Gördüğünüz gibi sesi böyle. Şimdi ise boştan doluya doğru giden bardaklarımıza kaşığımla vurarak arasındaki ses farkını gözlemlemiş olacağız. Hemen başlıyorum. Şimdi ise tekrar vuracağım. Gördüğünüz gibi böyle bir ses çıkıyor. Şimdi ise boş ve dolu bardağın arasındaki hemen ses farkını gözlemleyelim. İlk öncelikle boş bardağımı vuruyorum. Şimdi ise dolu bardağıma. Arasındaki fark şöyle diyeyim. Boş bardak kalın bir ses çıkarırken dolu bardak ise ince bir ses çıkarmaktadır. Ve arasındaki fark da budur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.